Egemen, oğlum ne bu halin?
Yok bir şey baba.
Nasıl yok bir şey aslanım? Anka çalışmıyor mu? Bir şey mi oldu motora he?
Düştüm.
Eh be oğlum. Abin gelene kadar onun hiçbir şeyine dokunmayacağız diye bir söz vermedik mi birbirimize? O gelince her şeyini aynı şekilde bulacak demedik mi?
Abim döndüğünde bizi bıraktığı gibi bulacak mı bakalım? Dersaadet'i, Suna ablayı. Şu Anka'nın hali bile hepimize beş basar. Beni de kendini de kandırma artık. Kaybediyoruz biz baba. Her şeyi kaybediyoruz. Bir onların hayatına bak. Bir de bizim hayatımıza.
Gece verecektim aslında.
Ne gerek vardı baba?
Olur mu oğlum? Senin neyin eksik arkadaşlarından he? Hadi şimdi abinin telefonu yerine koy. Sonra gel kahvaltı yapalım.
Tamam baba. Baba. Sağ ol.
Oho Egemen, hayırdır oğlum sabah sabah?
Pek hayır değil abi. Kaza yaptım. Anka...
Kaza mı yaptın? Bırak lan şimdi Anka'yı mankayı. İyi misin oğlum sen?
Ben iyiyim abi, merak etme. Masrafı çok tutar mı?
Tutar vallahi, darmadağın etmişsin oğlum motoru.
Birkaç gün halletmemiz lazım abi. Sen ne gerekiyorsa ayarla, ben öderim sana.
Oğlum bu ne motor aşkıymış lan? Yavaş yavaş toplarız, yaza da pırıl pırıl binersin.
Benim derdim binmek değil abi. Eğer halletmezsek itin köpeğin ağzına sakız olacağım.
Senin başka bir derdin var ha. Geç bakayım, otur şöyle geç.
Abi hiç geçmeyeyim ya, okula gideceğim.
Lan oğlum kırdırma kafanı, al şu sandalyeyi geç şuraya.
Kahvaltı yaptın mı?
Eyvallah abi.
Sökül bakalım, anlat.
Dün gece aşağı caddede bir yarışa katıldım. Kaybeden anahtarı verecekti.
Sen de kaybettin. Verdin anahtarı. Ha? Yani Anka uçtu.
Uçtu.
Kimle kapıştın oğlum?
Boş ver abi ya. Karaktersiz biriyle. Abi benim bu motoru o herife bir şekilde sağlam teslim etmem lazım. Yani sözümü yutarsam ölürüm. Masraflar önemli değil. Bir işe girer, bir şekilde öderim ben sana.
O iş öyle olmaz oğlum.
Niye abi?
Ustam böyle bir şeye izin vermez. Yaz tatillerinde nasıl burada çalışıyorsan okul çıkışlarında da geleceksin, çalışacaksın. Ben de haftalığından çatır çatır keseceğim. Tamam çırak.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım şimdi okuluna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.